Ali Bey'in üretimi, doğru mu?
Doğrudur.
Tebrik ediyorum. Ürettiği köpekle geçen yıl babasıyla yarıştı, birinci oldu. Bu sene de kızıyla birinci oldu. Üretim, bravo. Üretene her zaman destek olalım. Kocaman bir alkış arkadaşlar. Tebrik ediyorum kendisini. Adapazarı'ndan geliyor Ali Tuna. Başarılar diliyorum kendisine. Başarılar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Başarılar diliyorum. Şimdi ikincimizin yanına geçiyoruz. Balıkesir, Bandırma'dan gelen Harun kardeşimiz. Kendi üretimi yine köpeğiyle. Bir alkış da Harun için istiyoruz. O da bayağı bir kilometreden geliyor. Dün gece yola çıktılar. İkinci oldu. O da birinci olabilirdi. Yani ben değil de başka bir hakem olsaydı belki de birinciydi. Birinciliği de hak ediyor. Yani ilk üçteki tüm köpekler birbiriyle aslında eşit puanda oluyor. İşte o anlık göz zevki olarak değerlendiriyoruz. Bir alkış Harun için alalım. Yarışmamızın ikincisi. Kupasını veriyoruz. Teşekkür ediyorum abi. Başarılar. Yarışmamızın üçüncüsü Cengiz Bey. Evet, kupasını veriyorum. Nereden Cengiz Bey? Kastamonu Azdavay'dan Cengiz Bey'e bir alkış. Bravo. Bu köpekleri yetiştirmek gerçekten zor. Hepiniz aşağı yukarı biliyorsunuz. Artı onları yükleyip buraya gelmek, bu emeği vermek. Bravo diyorum Cengiz Bey, teşekkür ediyorum. Katıldığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
9-15 aylık erkekler grubu. 403 Kaplan Adnan Gökçe, 404 Cellat Gürkan Bey, Thomas Cengiz Bey. Ringe lütfen.
Anadolu çoban köpekleri 9-15 ay erkek köpeklerimiz geliyor. Cengiz Bey Thomas ile Gürkan Bey Cellat, Adnan Gökçe Kaplan. Kaplan ve Cellat.
Lan Gürkan'la ikimiz aynı mı girdik?
Öyle diyorlar. Öyle onlar ya. Kaplan'ı bekliyoruz. Kaplan.
Oktay abinin köpek yarışmıyor mu ya bu klasmanda?
Adnan Gökçe Kaplan ile.
Diyeceğim onun peşinden kim hazır olsun.
He?
Onun peşinden kim gelecekse hazır olsun.
Benim de belim ağrıdı Ali abi artık ya. He? Çok fotoğraf çekelim ha. Ha, gelip git onu duruyor. Çıkartmayacağız onu sahneye biz şimdi. Çıkartmıyoruz. Nazara gelir abi. Daha öyle orayı bağlayayım.
Vallahi nazar benim gözüm geldi.
Yok canım sizden değil.
Bozgun yaşlandı iyice.
Var mı öyle yüksek köpek? Yok galiba burada.
Şeye çektik. Yeni getirdiğim kişi vardı ya. Ona çektik.
Sen seneye gör onu getirirsen seneye.
Adnan Gökçe burada mı?
18 aylık.
Kaplan.
Ekim ayında 2 yaşını dolduracak. Neredesin Mustafa?
Azdavaylı değil mi bu?
Efendim?
Kastamonu Azdavay.
Daha var mı?
Adnan Gökçe burada mı?
Orada mısın? Kahvaltı mı yapıyorsun?
Tamam o zaman ben çıkıyorum anca gelirim.
Neyse biz başlayalım o zaman arkadaşlar. Şöyle köpekleri yürütelim. Gürkan yürü.
La oğlum gözlükten bak, gözüme nasıl gördün ters baktığıma?
Bütün köpekler için bozgun. Seziyorum abi. Gider yuvasına.
Bak köpeğini kısa tut. Sol tarafını al.
Ben çıkarttım da tabii. Hepsini ben çıkartacağım. Ha. Ne oldu? Sen yırtarsın Hakan.
Yarışmalar sürekli oluyor mu? Yok, bir yılda bir defa oluyor.
Evet Gürkan. Böyle düz gel bu tarafa. Gel böyle bana doğru yürü.
Sana gören hasını oğlum.
Şimdi tam geri doğru git.
Şuna baksana.
Köpeğin ismi neydi? Cellat. Evet, Cellat'ın basarları çok güzel. Düzgün. Siz gelin. Tamam, gelebilirsiniz. Köpeğin ismi ne? Cellat'ın basarları daha düzgün olduğu için birinci cellatı yapıyor. Bir cellat, iki de Thomas. Tebrik ederim. Gelin böyle yan yana fotoğraf çekelim.
Yapıyorlar morlar.
Ben görmedim.
Tam döndür böyle demin. Gel Batuhan. Arkasına geç köpeğin.
Konuşmasını yapmadı.
Köpek gözüksün.
Daha üstüne giderse adamlar
Bir daha çek.
Tam arkasına geçti. Adamlar zaten
Tamam, teşekkürler. Anadolu çoban köpeği dişiler 15-24 aylık. Tecer Kemal Bey'in, Yarmagül Yahya, Çirkin Cengiz Bey. 420 Tecer, 434 Yarmagül, 700 Çirkin. Tamam.
Abi gözünüz aydın.
Kemal Şengöz. Tecer Yahya Yarmagül.
Ben de Kasım'ın Azdavaylıyım.
Öyle mi? Neresinden?
Evet. Valay.
Balay'da. Balay'da. Balay'ın içinde misin?
Valay'ın bir köyünden. Yakınım yani çarşıya.
Hangi köy?
Şaban'da köyü.
Şaban'da. Biraz daha aşağıda.
Evet.
Ben şeydeyim ben Azdavaylıyım ama şeydeyim ben. Çocuk Ören Köyü. Büyükdüz var ya tünel.
Evet.
Yahya.
Birinci orada. Bizim köy var. Tünel.
Yarmagül.
Birinci tünel var ya.
Ben hatırladım abi.
Orası.
Sizde bu hobi mi yoksa böyle?
Ay, öyle bakıyorum ben. Benim ev burada başı büyük de.
Öyle mi?
He, burada.
Ben de Erenköy'de oturuyorum.
He.
Öylesine geldim ben. Tesadüf oldu yani.
O zaman Erenköy'de şey Balay'da şey vardı ya. Şimdi Şeref Muhtar'ın abisi mi babası mı? Biri, hayır biri oturuyordu.
Onların hepsini tanıyorum. O arkadaşım Şeref Muhtar.
Değil mi?
Abi isim neydi sizin?
Cengiz.
Cengiz Bey. Oldu, hayırlı olsun abi.
Cengiz abi. Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben de buralıyım abi.
He, ben başını
Kaç yaşında abi şu?
15 aylık.
Neden abi tarttın mı hiç?
Tartmadım da basardan mı geliyor?